Arkadaşlar merhaba. Bir su kabı önce 4 eşit parçaya, sonra da her bir parça 3 eşit parçaya bölünerek ölçeklendirilmiştir. Gül, içinde bir miktar su bulunan bu kabı şekildeki gibi eğince kaptaki suyun uçları kırmızı oklar ile belirtilen ölçek çizgilerine geliyor. Buna göre şekildeki kabın içinde bulunan su miktarının kabın ölçeklendirilmiş kısmının tamamının alabileceği su miktarının oranı kaçtır? Arkadaşlar buradaki bölmeleri sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamamına 12 dersek arkadaşlar. Bakın şurası tam 2 birim yapar. Şurası 1, 2. Bir kere 2 tamamımız var. Şurayı sayalım arkadaşlar. Buradan itibaren, bu çizgiden itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yapacaktır. Tam yarısına denk geldiği için 4 tam çizgi doldur diye hesap edersek 6 bölü 12 cevap 1 bölü 2'dir. Bir mantar cinsinin çoğalma biçimini inceleyen bir biyolog bu mantar cinsi için aşağıdaki bilgiyi not alıyor. Mantar hücre sayısı saatte 27 katına çıkacak şekilde çoğalıyor. Uygun şartlarda 128 tane cam kavanozun içine her birine bu mantarlardan birer tane bırakılıyor. Buna göre 5 saat sonra cam kavanozlarda biriken mantar hücrelerinin toplamının sayısı aşağıdakilerden hangisine eşit olur? Önce arkadaşlar bir kavanozdakini bulup 128 ile çarpabiliriz. Çünkü 128 tane kavanozun hepsine birer tane koyuyormuş. Bir kavanozun içine bir tane koyduğunuz zaman 1 saat sonra 27 katına çıkacaktır. 1 saat sonra 27 gelecek. 1 saat sonra yine 27 gelecek. Toplam 5 saat diyor arkadaşlar. Hesaplayalım. 27 çarpı 27 çarpı 27 gelecektir. Yani 27'nin 5. kuvveti 3 üzeri 3'ün 5. kuvvetinden 3 üzeri 15 gelecektir. Bu sadece bir kavanoz için. Toplam 128 tane kavanoz olduğundan dolayı 128 çarpı 3 üzeri 15, 2 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 15 gelecektir. Burayı düzenlersek arkadaşlar hemen düzenleyelim. 2 üzeri 7, 3 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 1 diyelim. Burası 2 üzeri 7 çarpı 9 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 1 gelecektir. Üslü sayılarda kuvvetleri aynıysa tabanları çarpar tek kuvvette yazarız. 3 çarpı 18 üzeri 7'dir cevap.
Matematik çalışmaktan keyif alan bir öğrenci ders kitabında bulunan aşağıdaki etkinliği kendi başına yapmıştır. Etkinlik. Birinci adım, yukarıdaki sayı doğrusunda 0 ile 1 arasını 25 eş parçaya ayıralım. Hemen ayıralım arkadaşlar. Kendimiz buraya bir sayı doğrusu çizelim. Şurası 0, şurası 1. 25 eş parça ayırırız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Hesaplayalım bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 tane eş parça oldu arkadaşlar. İkinci adım, sıfırdan itibaren sağa doğru 16 adım ilerleyerek geldiğiniz noktayı A ile işaretleyin demiş. 16 adım ilerleyelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şurası benim için A noktasıymış. A noktasının belirttiği değeri yazarak karekökünü alın. Arkadaşlar paydası 25'tir. Payı 16 gelecektir. Karekökünü alırsak da 4 bölü 5 gelir. Bulduğunuz karekök değerinin yerini belirterek noktayı B ile işaretleyin. Arkadaşlar bu 4 bölü 5'in bu sayı doğrusunda gösterdiği yeri bulmak için paydayı 25 yapın. Çünkü paydamız 25 gelmek zorunda. 25 olması için 5 ile genişletiriz. 20 bölü 25 gelecektir. Yani 20 birim ilerlemesi gerekiyor. Zaten buraya kadar 16 gelmişti. Bir 5 birim daha gidecektir. 1, bir 4 birim daha gidecektir. 1, 2, 3, 4. 4 birim daha gelirsek arkadaşlar, burası da benim için B noktası gelecektir. Şurası 20 bölü 25 geldi. Benden istediği şey B noktasının A noktasına göre konumunu istiyor. A'nın 4 birim sağında geldi arkadaşlar. Cevap Ceyhan. 1, 2, 3, 4, 5 sayılarının tamamı aralarında toplama, çıkarma, çarpma ve bölme sembolleri bulunan şekildeki 5 daireye her bir daireye birer sayı olacak şekilde yerleştirildiğinde elde edilen işlemin sonucu 1 olmaktadır. Buna göre yeşil boyalı daire yazılan sayı kaçtır? Arkadaşlar burada bölme işlemi olduğu için ve cevabın 1 çıkması için buraya 5'i yerleştirelim. O zaman cevabın 1 çıkması için bu işlemin 5 gelmesi lazım. Bu işlem nasıl 5 gelir? 4, 3 verirsek 7, 7 eksi 2 5, 1 ile çarparsak cevabımız yine 5 gelecektir. 5 bölü 5'ten 1'dir. Yeşil boyalı daire yazılan sayı 1'dir.
İçinde en doğal sayısının yazılı olduğu sembolünün değeri en doğal sayısının birbirinden farklı asal bölenlerinin toplamına, kare şeklinde verilen sembolün değeri ise en doğal sayısının birbirinden farklı asal bölenlerinin çarpımına eşittir. Bakalım arkadaşlar. Bakın bunun değeri neden 5 gelir? Çünkü asal bölenleri bu 2'nin karesi çarpı 3'tür. 2 ile 3'ün toplamından 5 gelecektir. Bunun cevabı neden? 12'nin cevabı neden 6'dır? Asal bölenleri 2'nin karesi 3'ten, asal bölenlerin çarpımı 6. Eşitliğini sağlayan x doğal sayısı hangisi olabilir demiş. Deneyelim arkadaşlar. 35 olabilir mi? Önce burada 35'in değerini bulalım. Bu 5 çarpı 7'dir. Asal bölenlerin asal çarpanlarının toplamına eşitti. 12 geldi. Karenin içine yazdığımız 12 sayısı neye eşitti? Buradan yukarıdan bulmuştuk 6. Tersten bakalım şimdi. 35'i yazacağız önce. Sonra değerini bulmam lazım. Asal çarpanların 5 ve 7'dir. Çarpımlarını alırsak bunun cevabı 35 gelecektir yine. Yuvarlak içinde 35'in cevabını ne bulmuştuk biz? 12. Bakın birbirine eşit gelmedi. Eledik. Gelelim şimdi ikinci öncüle. İkinci öncülü çözelim. 60 yazalım. Yuvarlağın içinde 60 neye eşittir? Bu 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'tir. Yuvarlakta asal çarpanların toplamına eşit oluyordu arkadaşlar. 2, 3 daha 5, 5 daha 10 gelir. Sonra dikdörtgen içinde yani karenin içinde 10'un cevabı ne gelecektir? Asal çarpanları 5 ile 2'dir. Çarpımına eşitti. Cevap 10 geldi. Tersten bakalım şimdi. Yani şunun cevabına bakalım. Karenin içindeki işlemin sonucu asal çarpanların çarpımına eşitti. 5 kere 2'den şu işlemin sonucu yine 10 gelecektir. Yuvarlak içinde 10 neye eşittir arkadaşlar? Asal çarpanları 5 ve 2'dir. Özür dilerim, 60 yazacaktık buraya. 60'ın asal çarpanları 2'nin karesi 3, 5'ti. Çarpımlarına eşitti. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Demek ki bu işlemin sonucu 30'dur. Peki 30'un asal çarpanları 2, 3, 5'tir. Asal çarpanların toplamı ne gelecektir? Bakın 10. Eşit geldi mi? Geldi. 63'e bakalım arkadaşlar. Yuvarlak içinde 63. Bu 3'ün karesi çarpı 7'dir. Asal çarpanların toplamına gidecekti. Yani 10 geldi. Karenin içinde 10 neye eşittir? 5 kere 2 çarparsak yine neymiş? 10. Peki tersten bakalım arkadaşlar. Şurası 63. Buraya bakarsak asal çarpanları 3'ün karesi çarpı 7'dir. Asal çarpanları 3 kere 7 21 geldi. Yuvarlak içinde 21'e bakalım. 7'ye 3 veririz. 7 ile 3'ün toplamı cevap ne gelecektir? 10. Yine birbirine eşit geldi. Cevap 2 ve 3.
P, Q ve R önermeleri için önermesinin daim aşağıdaki önermelerden hangisi daima doğrudur? Arkadaşlar bu önermenin daima yanlış olması demek doğruluk değerinin 0 olduğu anlamına gelir. Arada veya bağlacı varsa veya bağlacının doğruluk değerinin 0 olması demek hepsinin 0 olması demek. Yani P ancak ve ancak Q'nun 0'a denk olması gerekir. R'nin yine 0'a denk olması gerekir. Baktığınız zaman A şıkkından incelemeye başlayalım. P ve R demiş. R zaten 0'dır. V bağlacı bir tanesinde 0 gelmesi sonucun 0 gelmesi için yeterlidir. Daima doğrudur diyor. Yani sonucu 1 olanı istiyor arkadaşlar. A değil kesinlikle. Bakın R 0'dır. Şimdi Q'yu biliyor muyum bakalım. P ancak ve ancak Q'nun cevabının 0 olması için birbirinden farklı geliyor olmaları lazım. Biri 1 iken biri 0, biri 0 iken diğerinin 1 gelmesi lazım. Yani iki tane öncül için sağlanır bu doğruluk değerinin 0 olması. Q'yu net olarak bilmediğim için yine B'yi bilemem. Bakın arkadaşlar R 0 olduğu için P 1 ise 0 gelir, 0 ise 1 gelecektir. O yüzden bunu da bilemem. Yine aynı şekilde R 0 olduğu için Q 1 ise cevap 0, 0 ise 1 gelecektir. Bunu da bilemem. Peki buna baktığınız zaman arkadaşlar ya da bağlacı ancak ve ancak bağlacı ile tam tersidir. Ancak ve ancak bağlacını 0 yapan değer aslında ya da bağlacını 1 yapar. Çünkü şundan dolayı baktığınız zaman birine 1 birine 0 verdiğiniz zaman ancak ve ancak 0 gelirken birine 1 birine 0 verirken ya da bağlacının sonucu her zaman 1 çıkacaktır. Veya tam tersi 0 ya da 1 verirsem cevap yerine gelecektir 1. Bu yüzden cevap Edirne'dir. M, T ve N birbirinden farklı tam sayı olmak üzere sayı doğrusunda M sayısının N sayısına olan uzaklığı yani M eksi N'nin mutlak değeri T sayısının N sayısına olan uzaklığına eşittir. Yani T eksi N birbirine eşittir diyor. Hangisi daima doğrudur? Arkadaşlar bunu birbirinden farklı dediği için öncelikle M eksi N eşittir T eksi N olarak çıkaralım. Bir de M eksi N eşittir herhangi birini eksi çarpıp çıkarırsak. Bakın şu ikisi birbirini götürürse M T'ye eşit çıkar. Buradan ne anlarım arkadaşlar? M ve T'nin birbirine eşit olduğunu anlarım. Ama soruda birbirinden farklı diyordu. Demek ki buradan çözüm yok. Şunu inceleyelim arkadaşlar. Eksi T'yi sola aldık. Artı T geldi. Eksi N'yi buraya aldık. 2N geldi. Buradan nasıl bir yorum çıkarırım? M artı N, M artı T kesinlikle 2N'ye eşit olduğu için N de tam sayı olduğu için 2 ile çarpımı her zaman çifttir. Demek ki M artı N çifttir. Toplamların çift gelmesi için ya çift çift ya da tek tek vermem lazım. Çarpımları tek gelebilir. Olabilir diyor çünkü arkadaşlar. Peki M ve N çarpımı tek midir? Tek değildir. Tek olabilir deseydi doğru olurdu. Tek de cevabı yanlıştır. Biz bir kere N'yi bilmiyoruz burada arkadaşlar. Bir tek M ve T'yi biliyoruz. O yüzden kesinlik yok. Cevap 1 ve 2.
A, B ve C gerçel sayılar için ifadelerin hangileri her zaman doğrudur demiş arkadaşlar. Yazalım. A, B ve C dedik. Şimdi arkadaşlar yorumlarsak B artı C'nin toplamının 0 olması için 1 artı 1 eksi 1 eksi 1 artı olabilir. Başka türlü 0 gelme ihtimali yok. Eksi 2 artı 2, eksi 3 artı 3 gibi düşünün. Şimdi baktığınız zaman A artı B'nin pozitif olduğunu söylüyor bana. Bir kere şuradaki yoruma bakarsak arkadaşlar. A artı B'nin pozitif olması için B zaten negatifti. A'nın kesinlikle pozitif olduğu yorumu çıkmaz mı? Çünkü B eksiydi ikinci öncüle göre. Toplamının pozitif gelmesi için A'nın kesinlikle artı olması lazım. Peki bir önceki öncüle bakalım. Bunu sağlar mı peki? A'ya pozitif değer verdik. B çarpı C'ye bakın arkadaşlar. B eksi C artı çarptığınız zaman sonuç eksi gelecektir. Önünde de eksi geldiği için bu işlemin sonucu artıdır. Bakın sıfırdan küçük demiş. Demek ki ikinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülümüzü kullanamayız. Demek ki B artı C de eksi gelmek zorundaymış. Peki B artı C eksi ise hemen şuraya bakalım. A artı B'nin sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. B artıydı. A hakkında yorum yapamam. A artı iken de sonuç artı çıkabilir. Eksi iken de sonuç artı çıkabilir. İkinci öncüle bakalım. A eksi B çarpı C'nin sıfırdan küçük olduğunu söylüyor. Bakalım şimdi B çarpı C. B çarpı C kesinlikle negatif arkadaşlar. Önünde de eksi olduğu için şu işlemin sonucu pozitiftir. Toplamının negatif çıkması için A'nın kesinlikle ne gelmesi lazım? Eksi. Demek ki burası benim için doğru geldi. Hangisi her zaman doğrudur? Bakalım A şıkkına. C eksi B sıfırdan büyük mü? C negatif, B pozitif. Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarırsak asla negatif, pozitif gelmez. A çarpı C. A eksi C eksi çarparsak pozitif gelir. B de pozitiftir. Toplarsanız pozitif gelecektir. A çarpı B kesinlikle artı ile eksinin çarpımı eksi gelecektir. Toplama hakkında yorum yapamam. Kimin daha çok negatif, kimin ne kadar daha çok pozitif olduğunu bilmiyorum çünkü. Ama buna bakarsak A negatif, B pozitif, C negatif. Çarparsanız cevap pozitif gelecektir. Şekildeki hedef tahtasından kırmızı, mavi ve sarı renkteki 3 farklı ok ile atış yapılmıştır. Okların hedef tahtasına isabet ettiği noktalar görselde verilmiştir. Hedef tahtasındaki okların zemine göre yüksekliklerinin küçükten büyüğe doğru sıralaması kırmızı, mavi ve sarıymış. Zemine göre dediği için arkadaşlar kırmızı, mavi, sarı bu şekilde olmak zorunda. Çünkü küçükten büyüğe doğru sıralamasını vermiş. Buna göre okların kapıya olan en kısa uzaklıklarının küçükten büyüğe doğru uzaklıkları istiyor. Ki kapıya en yakın yani en kısa mesafede olan mavi, sonra sarı, sonra kırmızıdır. Cevap Ceyhan'dır. Mavi, sarı, kırmızı.
Şekildeki kare hücrelere 1'den 9'a kadar olan rakamlar her biri birer kez kullanılmak şartıyla yerleştiriliyor. Aynı satır ve sütundaki kare hücrelerin içerisinde bulunan rakamların çarpımı kırmızı ok ile gösterilen şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre turuncu boyalı kare hücrelere yerleştirilen rakamların toplamı kaçtır? Arkadaşlar önce bakarsak şurada 126 sayısı 7 çarpı 18'dir. Bakın 7 rakamı kesinlikle gelecek. Buradaki karelerden bir tanesi 7'dir. 70, 48, 108 hangisi 7'nin bir böleni? Burası. Demek ki burası kesinlikle 7 geldi. Devam edelim şimdi arkadaşlar. 18'e de 9 çarpı 2 veya 6 çarpı 3 diyebiliriz. Bir dursun. 45 dediğimiz şey 9 kere 5'tir. Yani 9, 5, 1 olmaktan başka şansı yoktur. 3, 3, 5 de gelebilir. Ama 3, 3, 5 veremem. Çünkü birbirinden farklı rakamları yerleştirmeliyim. 9, 5, 1. Bakın 48 de 9'a bölünmüyor. 70 de 9'a bölünmüyor. Mecburen burası 9 gelmek zorunda. 5'e bölünebilen de burası gelmek zorunda. 1 mecburen burasıdır. Devam edelim. Burayı tamamen halletmiş olduk. Şimdi 70'i bölmesi için 2, 5, 7 vermeliyim. Kesinlikle burası 2 geldi. Şimdi kullandığımız rakamları bir yazarsak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1'i kullandık, 2'yi kullandık, 5'i kullandık, 9'u kullandık ve 7'yi kullandık. Devam edelim şimdi arkadaşlar. Buranın 18 olması için ya 9'a 2 ya 6'ya 3 vermem lazımdı. 9'u kullandığım için mecburen 6'ya 3'ü kullanmalıyım. 6'yı buraya, 3'ü buraya kullandığımızı varsayarsak. Neden dedim? Çünkü burası direkt 8 gelsin. 8'i hiç kullanmadık. Çarpımları 64'ü vermesi için buraya direkt 4'ü verirsek bütün rakamları birer kez kullanmış oluruz. Turuncu bölgedeki sayıların toplamını istiyor. 2 artı 6 artı 9 cevap 17. 3 basamaklı ABC sayısının rakamları soldan sağa doğru sırasıyla ardışık rakamlardan oluşmaktadır. A artı B artı C rakamı toplamı 5'e tam bölünebildiğine göre 3 basamaklı en küçük ABC sayısının 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar rakamlar soldan sağa doğru ardışıksa 123 olabilir, 234 olabilir. Bunları küçükten büyüğe doğru yazayım ki zaten benden en küçüğünü istiyor. En küçük ABC sayısına bakmam lazım. 3, 4, 5 olabilir. Ve 4, 5, 6, 5, 6, 7 böyle gidiyor. Bakalım arkadaşlar, rakamları toplamı 5'e tam bölünebiliyor mu? Rakamları topladım 6 5'e bölünmez. Rakamları topladım arkadaşlar 9 5'e tam bölünmez. Rakamları topladım 12 5'e tam bölünmez. Rakamları topladım 15 5'e tam bölünür. Yani rakamları ardışık olarak yazabilecek en küçük sayı ne geldi buradan? 456. 456 sayısının 5'e bölümünden kalan istiyor. Bu sayının 5'e bölünmesi için birler basamağına bakmam lazım. 6'yı 5'e bölersem kalan 1'dir.
Sadece asal rakamlardan oluşan asal sayılara öz asal sayılar denir. 23 sayısının hem rakamları hem de kendisi asal olduğu için öz asal sayıdır. Arkadaşlar asal rakamlardan oluşuyorsa demek ki 20'li, 30'lu, 50'li ve 70'li bir sayı gelmesi lazım. Asal rakamlarımız bunlar. Peki 20'li yazacağım asal sayılar kimlerdir? 23 vardır. Bakın 25 asal sayı değil, 22 asal sayı değil, 27 asal sayı değil. Buradan sadece 23 gelir. 30'lara bakarsak 32 asal sayı değil, 33 değil, 35 değil. Buradan 37 gelecektir. Buradan 53 gelecektir. Buradan da sadece 73 gelecektir. Toplam 4 tane öz asal sayımız vardır. Bir bilim sempozyumuna katılan bilim insanları Türkçe, İngilizce veya Fransızca dillerinden en az birini bilmekte. Bu sempozyumdaki bilim insanlarından önce çizelim arkadaşlar. En az biri biliniyorsa dışarıda bilmeyen insan yok demektir. Türkçe, İngilizce, Fransızca. Türkçe ve İngilizce bilenlerin kümesi A'ymış arkadaşlar. Türkçe ve İngilizce bilenlerin kümesi şurası benim için A kümesidir. Peki A kümesi ve Fransızca bilenlerin kümesi de B'ymiş. Bakın A kümesi ile Fransızca bilenlerin kümesi de şurası değil midir? Yani burası benim için B. Ayrıca çizmek istersek şurası A kümesi, şurası da B kümesi olmuş oldu. Buna göre sempozyumdaki bilim insanlarından her üç dili de bilenlerin kümesi kümelerinden hangilerine her zaman eşittir? Yani hangisi bana B'yi verir demek istiyor. Bakalım A kümesi bana B'yi verir mi? Vermez arkadaşlar. Şurada da elemanlar var değil. B kümesi zaten geldi. A kesişim B bakın yine burası geldiği için cevap 2, 3'tür.